Birazdan dışarı çıkacağım. Çıkmadan önce de bir test kadar işte kimya çözeyim dedim. Çünkü programım fazlasıyla yoğun. Geçen hafta hiçbir şey yapamadığım için. Onu da yavaş yavaş tamamlamak adına böyle başlayayım dedim. Bir test çözeceğim. Ondan sonra hazırlanıp zaten dışarı çıkacağım. Öncesinde paragraf çözdüm. O kadar yani. Gerçekten gün biraz verimsiz geçiyor ama bilmiyorum yani başım falan da dönüyor arada. Anlamadım yani bir dışarı çıkmam, hava almam gerekiyor galiba. Dönünce zaten daha yoğun bir program beni bekliyor olacak.
Αγίσα της αβίσου.
Evet arkadaşlar, spordan sonra ben gerçekten fazlasıyla geri alıyorum. Hemen hiç beklemeden verdiğimi hissettiğim an hemen yapıyorum böyle bir şey. İzliyorum dizimi. Kopilot'un ders yayınına katılacağım. Matematik ders yayınına. Öyle yani, öyle bir güncelleme yapayım dedim. Yarın da okul kurslarım başlıyor. Yani gerçekten tamamıyla Ağustos tüm yoğunluğuyla geldi. Artık çok yoğun bir insan, çok meşgul bir insanım. Öyle yani. O yüzden de dizi izliyorum.
Düşündük. Kırmızı modda da hepinizin katılması gerekmiyor kesinlikle. Öncelikle
Bir yapıda molekülden bahsetmek istiyorsam neyden bahsetmeliyim arkadaşlar?
Olduğundan dolayı elektroliz gibi kimyasal ayırma yöntemleriyle ayrılabilirler. Neye ayıracak? Mesela sodyum klorürü uğraştırdığım zaman ayrıştırmak istedi. Sodyum katısı klor gazına ayrılır.
Çekip şurada yerine yazalım. Ne olur? X yerine ne yazabilirim? Bakın 2y eksi 20.
Γέννο αηδού φτερωτό μες στα σπίτια ζούμε σιωπηλές, πια το φόβο θα
Arkadaşlar birazdan Copilot'ta nöbetçi olacağım. Bu benim ilk nöbetçiliğim. O yüzden biraz heyecanlıyım açıkçası. Aynı zamanda da şu anda Copilot'un matematik dersi var. Onu yaparken şöyle göstereyim. Yayın açmış olacağım. Öyle şu anda güncelleme yapayım dedim. Pek bir şey çekemedim bugün. Hatta hiçbir şey çekemedim.
Negatif. Eksi eksi daha sonuç daima negatif olmak zorunda.
Sen değiştin, ben değiştim.
Arkadaşlar bugün videoyu ben hiç erken açamadım çünkü sabahtan beri hiç çalışmıyorum. Sabah okula gittim, 1'de falan döndüm. 3 saat üst üste matematik, sonra 2 saat biyolojiden sonra gelip eve hiçbir şey yapamadım. Ama dinlenme adına veya işte böyle keyif adına da hiçbir şey yapmadım. Neden öyle oldu hiç bilmiyorum. Zaman bir anda uçtu gitti. Ne diyecektim? Keşke dizi falan izleseydim, ben onu söyleyecektim. Sadece elle tutulur yaptığım şey babama pasta yapmak. Babamın bugün doğum günü. Sesim kısıldı neden? <clears throat> Neyse. <clears throat> Öyle yani çok boş bir gündü ama gün daha benim için yeni başlıyor. Çünkü şu anda TYT matematik yapıyorum ve yarın koçumla görüşmem var. Ve haftalık programımı da tamamlamak istiyorum. Ve yapmam gereken şu an bir sürü tonla şey var. Geçen hafta söyledim mi hatırlamıyorum ama geçen hafta hasta olduğum için hiçbir şey yapamamıştım bir hafta boyunca. O yüzden bu haftaya sarktı ve bu hafta vicdanen hepsini bitirmek istiyorum yani. Okula gideceğim yine sabah. O yüzden hani bunları da yine yapamıyor olacağım. Okulda işte teneffüslerde ancak Türkçe falan çözebilirim. Programımda Türkçe de var çünkü. Onun dışında eve gelip son rötuşları halledip yani görüşmeye gireceğim. Ve gece de TYT denemesi çözmem gerekiyor arkadaşlar. Bu hafta TYT denemesi çözmem gerekiyordu ama evdeki denemeleri ben cep anahtarları var sanıyordum. Hiçbirinin cep anahtarını bulamadım. O yüzden gidip yeni bir deneme aldım. O da bilgi sarmalın denemesi. Yani çok basit bir deneme de olmayacak. Bir de gece yapacağım falan.